Evet, Gmail Google hesabı çıkış yapma nasıl yapılır? YouTube hesabından çıkış yapacağız şimdi. YouTube'da bu sekme yok. Onun için ayarlara geliyoruz. Ayarlardan sonra hesaplar sekmesine tıklıyoruz. Hesaplar sekmesinden sonra Google hesabını seçiyoruz. Çünkü bizim Gmail'imiz aynı zamanda bir Google hesabımız. Google YouTube hesabımız da Gmail üzerinden kurulu olduğu için Google hesabı üzerinden. Google'u seçtik. En alttaki daha fazla sekmesi var. <clears throat> Daha fazla sekmesinden hesabı kaldır diyoruz. Bu hesabı kaldırdığımızda sadece telefondan çıkış yapılmış oluyor. Şifresi ile tekrar giriş yapabilirsiniz. Şifrenizi unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle bir yere kaydedin şifrenizi. Telefonunuzun bir yerine veya bir cüzdanınıza, not defterinize şifrenizi kaydedin. Değilse yani bunu tekrar sağlayamazsınız. Şifrenizi bilmeniz gerekiyor. Hesap kaldırılsın mı? Evet, hesap kaldırılsın diyoruz arkadaşlar. Ve geçmiş olsun.